Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Hoca. Bugünkü videomuzda sizlere Citroen C üç için araç içi tanıtımı yapacağız. Kilometre sayacımız, yakıt göstergemiz, hararet göstergemiz, motor devir sayacı. Direksiyon sol tarafında sinyal kolu bulunmakta. Sağ tarafında silecek kolu bulunmakta. Sinyal kolunun ucundaki düğmeyi ileriye doğru çevirdiğimizde park lambaları yanmakta. Bir daha çevirdiğimizde farlar yanmakta. Aracın döşünde zaten farlar yeşil far simgesiyle gözükmekte. Sinyal kolunu direksiyona doğru çekip bırakınca uzun fara geçmekte. Bir daha çekip bırakmak, bırakınca kısa fara geçmekte. Düğmeyi aksi istikamete doğru çevirip sıfıra getirdiğimizde farlar kapanmaktadır. Dörtlerimiz buradan açılıp kapanmakta. Araç harekete geçtikten sonra kendini kilitlemektedir. Kilidi açmak için bu tuşu kullanmamız gerekmekte. Araç kaç vitesli olduğu sorulacak olursa beş ileri bir geri olmak üzere altı vitesli. Araçta kaç tane fren olduğu sorulduğunda el freni ile ayak freni olmak üzere iki tane fren bulunmaktadır. Araç içi aydınlatma sorulduğunda birçok arabada yer değiştirse de genelde ön cama yakın yerde bir düğmeyle yakılmaktadır. Sileceklerimiz kendimize doğru çekmek suretiyle cama su fışkırtmaktadır. Bunu camlarımız kirlendiğinde kullanırız. Yağmurlu havalarda silecek yukarıya doğru kademe kademe kaldırıldıkça hızlanarak işleve girmektedir. En aşağısı kapalı.